Bu hayatta ne yaparsanız yapın ama büyük konuşmayın.
Şöyle mi istiyorsun?
En büyük korkum kayınçomun malımı yemesiydi. Ve şu an yiyor.
Daha yeni başlıyoruz.
Sanki ben çalışıyorum da bu oğlan yiyor. İle zıttıma gidiyor, ile zıttıma gidiyor.
Daha yeni başlıyoruz, yeni başlıyoruz.
<laughs>
<laughs> Verdiği bir lokma ekmek Ümran teyzeciğim.
Allah sen bilirsin.
Verdiğim bir titre titre babam titre.
Neyse işte. Allah'tan nişanlım burada da sesim çıkmıyor pek fazla. Kardeşir neydim?
Nişanlı konuşsana.
Ne desin? Bir tarafta nişanlısı, bir tarafta kardeşi. Neyse aşkım ben sabrediyorum, merak etme.
Hele kardeşinin evinde.
Hele dur bir eşikten atlayak.
Ne yapacaksın? Lokmaları geç.
Hayır, kayınço boykotu uyguluyor.
Gerizekalı.
Neydi bu şarkı var değil mi bu?
Hiç bunda boykota uyacak bir tip var mı? Oradaki bacadan içeri girer.
Biz işe, biz işe Ferhatlar ve kayınçolar giremez mi burada? <laughs>
Bak bunu aklıma iyi soktun. Dur. Siz ne kadar fenasınız. Sizin o ağız okuma özelliğiniz ne zaman bu kadar gelişti?
Bakma.
Bak bak bak. <laughs> Bir tanesi yazmış ki ne ara özlem kısmınız bitti de dövüşmeye geçtiniz. Biz böyle arkadaşlar biraz tartışmayı seviyoruz.
Kaostan her zamanki gibi zevk alıyor canım eniştem.
Kaos seviyorum.
Şey vardı eniştem diyor.
Bu yeni nişanın hazırlıklarını yapıyoruz da o yüzden hanımefendiyle bazı kusu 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 kusu
Eniştem.
Kız kız konuşacaksın inşallah.
Kusurlarda.
hususlarda anlaşamıyoruz. Senin dediğin benim dediğim. Ben de diyorum ki oradaki nişanda bazı hazırlıkları sen yaptın, ben karışmadım.
Öyle ağzım oğlum.
Şimdi bu sıra bende. Onun dediği mi benim dediğim mi? Hadi bakalım kimin dediği olacak göreceğiz. Kayınçom da oradan sadece seyredip çekirdek çıtlıyor.
Evet, çünkü bacımın dediği olacak.
Başka çaresi yok.
<laughs> Ay diyor ki ben karışmayayım sonrası barışsız ben kötü olurum. Aa, hele siz benim gözüme bir bakın.
Çıkmaz başka bir özel yüzük şöyle.
Yemin ederim o kadar güzel ağız okumuşsunuz ki ama bu benim ağzıma ha, ha, çok açıp kapattığımdan, yoksa ağız okuma uzmanı olduğunuzdan değil.
Şöyle var senin
Şimdi buradaki nişan hazırlıklarına ben karar veriyorum. Oradakine Gamze Hanım karar verdi ama son dakika su koy vermeye çalışıyor bazı işlerde.
İnsan buraya iki insan
Hayır onu beğen.
Ben haklıyım.
Haklıyım.
Beni çıldırtma. Beni çıldırtma.
Üç yıldır.
Konu kapanmıştır.
Evet, konu kapandı.
Ha. Peki biliyorsunuz ki Kadir Ezildi allemeder gallemeder dediğini yapar.
Dediğini yapsan da senin ağzından burnundan gelir.
Aşkım benim.
Cemal, Cemal Bey nerede burada?
Sinirlendirme beni.
E, sinirlenme, sen de beni sinirlendirmeyeceksin.
Kişi vurulmuş orada.
Otur sen çekirdeğini kitle.
Maltepe şeyi.
Bu zamana kadar kafama ne koyduysam yaptım bunu biliyorsun değil mi? Öyle olmasaydı dört.
Ama sen beni tanımıyorsun, ben de yaptım.
Ne yaptım? Mesela dört ay önce ben sana dedim ki ben seni alacağım dedim.
Kafama ne koyduysam yaptım.
Yolun ortasında.
Bak dört ay sonra
Ben de seni almayacağım dedi. Bak bu noktadan sonra almayabilirsin. <laughs> Dikkat et.
beni veremeyecek bu oğlan. Kahvaltı simit var Gamze diyorum ki simit yesene, diyor ki ben simit çok sevmem diyor. Anne diyorum simit de yemiyor, diyor ki e ben de sevmiyorum diyor. Fırat diyor ki ben sevirim enişte. <laughs> Senin zıkkımı yesin. Ben yarabbi ne diyeceğim?
Araba kullanamadığım için gelini motorla gezdiriyor.
Arabayı verseydin gelin o seni gezdirirdi zaten.
Yeterince Erzurum'da gezdirdi bari dedim az da İstanbul'da ben şoförlük edeyim.
Sen var ya sana az yeter değil.
O kaşık bana nasıl eziyet gelmiş biliyor musun?
Şimdiden kaos çıkmaya başladı ay.
Benim şu an biraz yerim.
Yengem diyor ki.
Ay Gamze diyecek ki beni mi kıskanıyorsun yenge
Ben yenge pilav
Ye
aşk olsun.
koyayım.
ye ya, çekinme.
Diyor ki nişanlısı geldi diyor köfte yapmış.
Ben birazdan bakacağım.
Biz geçen gelen de diyor tavuk taşlı bir şey.
Ödülün ödülün bir şeyin yok mu?
Taşlık pişirdi bize. Biz et istedik o taşlık yaptı.
Şunu Fırat.
Az düdük diye kemi.
Tabii sen.
Bir ay ben bundan mı yiysen?
Şöyle bir yere koy yenge.
Üç gün.
Ama şimdi artık benim
Pilav kaldı.
Detoks. Üç gün boyunca bunu yiyeceğiz.
geleceğe yatırım yapmam lazım.
Niye biz senin
Sen... <laughs>
Hep bunu ama bak.
geçmişin miyiz?
Öğlen bu, akşam bu.
Ay ne güzel diyor.
Artık bir devir kapanıyor. Yavaştan yavaştan. Siz geldiniz gidiyorsunuz.
Ama ben de kanka işte başladı, dedi ki et, tavuk.
Gebertirim gebertirim seni vallahi.
O yüzden geleceğe yatırım yapmam
O zaman üç, şu
Ölüm diye.
lazım ya.
an yarın altıncı günüm et, tavuk yemeyin.
Neydi?
Geçmişini de unut.
<laughs>
Bir ara kesiyor, bir daha
Geçmişini unutan gene.
Geçmişini unutamayan geleceğini
başlatıyor, bir daha kesiyor.
Hayal kuramaz ya, geçmişini de unutma.
kuramaz. Tamam ben yenge, Gamze unutma yengeme köfte yapıyoruz geldiği zaman.
Yok Kadir'e kalırsa taşlık.
Neden ki?
Gamze köfte yapar yaparsa.
İyi aşı yapmışım ha.
He görmedik he.
Bir ara yaptım. Vallahi ben de görmedim.
Siz alay çekerken ben yere düşen paraları hep damatlığımın içine
Ama nasıl yaptın oğlum? Hep gözümüz senin üstündeydi. Nasıl yaptın sen? Nasıl becerdin?
Demek ki paçamı düzeltmeye eğildim bir para aldım.
Ay çok betersin
Davulun üstünden bir para. <laughs>
Nasıl bizim tarafımız nasıl para dağıtmışsa hele her el attığı
Kadir. Çok betersin.
Ha, Sadıcımın paralarını aldım hep yerlerden.
yerde paralar toplanmış. Sadıcı, sadıcı ne para
Sa
Özgür de senin başından aşağı para
dağıttı?
He, Özgür de attı.
attı.
Su sadıcıymış. Bizim tarafımız her yeri paraya boğdu. O yüzden.
Oh ele hasrettim ben de ben aldım.
<laughs> Ben de ben aldım.
Çalgıcıya çengeciye de koymadım.
Utanmadan eğilmiş almış paraları.
Ya, ya çalgıcı göre diyeydi ki Kadir Bey verir misiniz topladığınız paraları?
Ay iyi, kız tarafı gördü mü acaba benim aldığımı?
Hiç kimse görmemiş.
Görmedi. Ben de gene
Ben
Biz görmedik
oynardım.
ben hiç görmedim.
diyorum.
Sonra Gamze davul çalarken geldi ona da bir iki yüz lira verdim. Dedi ki bana iki yüz lira mı?
Sadece şu yakanda ben senin on lira gördüm. on lira mıydı, bir lira mıydı?
İşte millet anlamasın on lira oraya tutuşturdum ben. Tamam mı? Böyle yapıyor. Ben de sakin durunca ben de he yaptım ben hemen. He. Ama ben öyle sakinim. Bir anda da he yaptım.
Hayır. Ödüm koptu.
Bismillah.
Ben benimkini buldum de.
<laughs> Benimki geldi gene. Hem de nişanlımın yanında.
Ama erkek bir şey kıskanmıyorum.
Ha?
<laughs>
<laughs> Gamze önce kız zannetti. Bak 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 hele hele hele. Seni eve alamam. Hiç bana bu kadar sırnaşma. Hiç sırnaşma. Yengem geliyor şimdi cinnet geçirecek.
Türkiye Cumhuriyeti'nde çalışan tek kadın olarak tarihe geçeceksin.
Bir de diyor ben ona onlara ayak uyduramıyorum.
Yemin ederim ben nasıl gidip geldiğimi bilmiyorum Necati abi. Ama sözüm olsun artık bol bol gideceğim ne de olsa. Yazık bana bak, yengem de yatağın üstüne oturmuş, yazık nasıl sessiz sessiz.
Ben Zehra ablayı bizim odaya çağırdım, açıklamamı yaptım.
Sonra sen de ayrı münafıksın.
Neden?
Sonra yengemi çağırıyorsun, onu dolduruyorsun görümcesine karşı.
Aa, doldurdun mu kız ben seni? Yok. <laughs> Yok kız, sen buna ne bakıyorsun?
Ne demiş?
Ay geçen akşam Nesliler geldi, beni evden aldılar, gezmeye gittik. Ondan sonra Cuma Nesli dedi ki keşke dedi Gamze'de olsaydı. Dedim ki Gamze dedi ki söyle onlara dedi, ben gelene kadar seni gezdirsinler, benden sonra daha gelemezsin. Neslihan dedi ki uuu daha gelmedi.
O demez dedim, demez. Ben onu ben ben onu düşün ama ben dedim keşke Gamze de olsa
Senin de dedikleri şimdi ben söylemiyorum neyse ki. He, dedin ki
Neyse bir şey dememiş.
demedim.
şimdiden mi dedin ayak kesmeye çalışıyor dedin.
Yalan konuşma münafık.
Ha, hep ben yalancıyım, hep ben yalan.
Hiçbir dediğine inanma. Bizden duymadığın sürece inanma.
Ben benden de duymadığınız sürece inanma, bu çok uyduruyor.
Ben ne iyi bir adamım. Ne komşularım bana inanıyor ne sevgili. Ey gidi Rabbim. <laughs> Kimse benden razı değil. Nişanlım diyor ki ben demedikçe inanmayın, komşularım diyor ki Kadir'in dediğine inan. Bu garip Kadir'e kimler inansın?
Vallahi bir yalancı çoban olayına döneceksin ha. Bir gün bir gerçeği söyleyeceğiz, hiçbirimiz inanmayacağız.
Ben hepsinin hakkından gelirim.
Çok seven anneannem bile inanmıyordu.
Neyse o da yok gene inanıyor. İnanmam diyordu ama inanıyordu. Gene inanıyor. İnanmam diyordu ama inanıyordu.
Parkta oturuyoruz. Cemile aradı. Dedi ki Neslihan abla Kadir abi kalp krizi geçirmiş.
Şeylerdi yenge annem. Neydi böyle söylüyor ki inandırıyor beni.
Kız Cemile ne diyorsun? Vallahi dedi hastanedeymiş dedi.
E ben de Cemile'ye Elif'e araba çarpmış dedim ya.
Ben de Kibar ablaya dedim ki kalk hadi hemen hastaneye gidelim. Kadir kalp krizi geçirmiş. Hazırlandı ki dedim ki bir arayayım bakayım Kadir hangi hastanede? Aradım Kadir. Efendim neredesin? Evdeyim. E sen kalp krizi geçirmedin. Yok.
Hayır, Cemile'ye dedim ya Elif'e araba çarpmış, oturdu ağlıyor gezdi. Dedim ki kız sana ne Elif'e araba çarptıysa çarpmış.
Bu bilerek demiş ki Cemile'ye, Cemile koşun Elif arabada o da oturmuş nasıl
Onun için gerizekalı deden öldüğünde kimse inanmadı işte.
Evet, Esat'tan da öyle oldu.
ağlıyor?
Dedem öldü, kimse inanmadı bana dedemin öldüğüne.
Bak on beş tatilde annemlerdeyim.
İşte dedim ya yalancı çoban olayı.
Kadir aradı beni, dedi ki Nesli dedem öldü. Dedim sus lan, ben annemlerden geleyim diye mi yapıyorsun? <laughs> Dedi ki vallahi yok Nesli dedemi.
İnanır mısın?
Vallahi yok Nesli dedemi.
İnanır mısın? Doğan'a inandıramadım. Büşra, sizi aradım, yengemi inandıramadım.
Ben de inanmadım.
Kimse inanmıyor.
Ben de inanmadım.
Ama şimdi iki gün önce adam Mevlüt'e takım elbiseyle gelmiş. Kim inanır öldüğüne?
Gerçekten öyle.
Yani adamın gidişi şaka gibiydi, benlik değil.
Ünlü sunucu Kadir Ezildi'nin yaprak sarma yüzünden trip yediğini anlattığı ve nişanlısının gönlünü almaya çalıştığı paylaşımları dillere fena düştü. Temizlik programları ile tanınan ve hem temiz, temizliği hem de sempatik tavırları ile sosyal medyada geniş bir hayran kitlesine ulaşan Kadir Ezildi nişan hazırlıkları yapıyor ve hazırlıkların her bir anını takipçileriyle paylaşıyordu hatırlarsanız. Kadir Ezildi hayallerindeki evlilik teklifini gerçekleştirdiği videosuyla hem sevgilisini ilk kez göstermiş hem de evleneceği cümle aleme duyurmuştu. Evlilik teklifini hemen akşamında söz merasimini de gerçekleştiren ünlü çift yine her detayı sosyal medya hesaplarından paylaşmıştı. Hatta Kadir Ezildi'nin abartılı paylaşımları sosyal medya kullanıcılarının diline düşmüştü. Söz ve nişan merasimlerini atlatan ünlü çift şimdilerde ilişkilerini uzaktan sürdürmeye devam ederken geçtiğimiz saatlerde Kadir Ezildi başını belaya sokacağını bilmeden bir paylaşımda bulundu. Dünya üzerinde beni en çok etkileyen şey sarma ifadelerini kullanıp paylaşım yaptı. Bir, tab- bir tabak yaprak sarması için dünya üzerinde beni çok etkileyen şey diyen Kadir Ezildi nişanlısından tribi yedi. Ünlü sunucu daha sonra yaptığı bir paylaşım ile durumu kurtarmaya çalışsa da ikilinin diyaloğu yine samimiyetsiz bulunduğu gibi dillere düşmekten de kurtulamadı. Sosyal medyada birçok yorum geldi. Kadir biraz yapmacık geliyor, umarım mutlu olurlar. Ay çok içidiciler, maşallah Allah bozmasın, bunlar evli bana sahte geliyor gibi birçok yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.